Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'ya geldik. Neden geldik? beş aydır beklediğimiz Megane dördü almaya geldik. Temmuz ayının on altısında müracaat etmiştim almak için. Ve şu an aralığın on sekizi ve bugün itibariyle Megane dördümüzü alabileceğimizi söylediler. Şu anda Renault Mayıs'a doğru, Ankara Renault Mayıs'a doğru yürüyorum. İçeri girelim bakalım. Megane dördümüz hazır mı? Hep beraber görelim. Bu mutlu günümü sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İzleyen, vakit ayıran, videoyu beğenen herkese Allah daha iyilerini nasip etsin inşallah.
Evet, aracımız bu. Sağ olsunlar hazırlamışlar. Daha sonra teslim alıp yola çıkacağım.
Olacak. İmza atacaksınız. Ondan sonra işlem bitiyor.
Megane Sedan bir üç
Aynen.
otomatik vites,
Direkt gideceğim.
benzinli.
Efendim. Evet arkadaşlar, arabamı sonunda teslim aldım. Yaklaşık beş ay süredir bekliyordum. Ee, ve üç yüz kilometreyi aşkın e, bir mesafedir de kullanıyorum. Görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Arabam iki bin yirmi model, bir üç motor, e, benzinli Megane Sedan Joy paketi olanı. Otomatik vites. Biliyorsunuz bunlar e, yüz kırk beygir ve iki yüz kırk tork gücünde. yedi ileri çift kavramalı otomatik vitese sahip. Performans açısından gayet yeterli olduğunu düşün-, düşünüyorum. Ee, tabiri caizse yolda zapt etmek mümkün değil. Onun haricinde olumsuz olarak, e, iki düşünceye sahip oldum. Bir tanesi biliyorsunuz zaten Renault'ların, e, hemen hemen hepsinde müzik ses sistemi açısından yeterli olmaması birinci olum-, olumsuz düşüncem. İkincisi de, e, Cam açma düğmelerinin biraz geriye yapılmış olması. Yani elinize, kolunuza attığınız zaman direkt düğmelere gelmiyor. Camları açmak için kolunuzu biraz geriye çekmeniz gerekiyor. Bu da benim için bir olumsuz e, özellik oldu. Onun haricinde araba gayet güzel. Ben merak ediyordum zaten bu bir üç motorun performansını. Bu merakım bugün, e, gitmiş oldu. Aracı almayı düşünenler, e, tereddüt etmeden alabilirler. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa videonun altına yorum yaparak sorabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sizi aydınlatmaya çalışırım. İzleyen, dinleyen, zaman ayıran ve videoyu beğenen herkese Allah daha iyilerini nasip etsin inşallah. Tüm kalbimle bunu istiyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı sürüşler, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.